Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir taktik videosuyla karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi Elif'in sol tarafına oturuyoruz. Yani ona taş atacak şekilde öyle ayarlayın. Evet. Bu arada arkadaşlar, taktik videosunu izleyen kazanır. Sonuna kadar izleyin kanıtlı olarak. Bildiğiniz üzere bir haftadan uzun süredir video atamıyorum. Bazı problemlerden dolayı. Sorun değil. Piyasaya adım adım atmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 18 milyon çipimiz var. Okey, çektik. Güzel. Arkadaşlar, burada taktiğimiz masa açan kişinin sol tarafına oturmak. Bugün iki taktik videosu paylaşacağım. Biri dediğim gibi sol tarafına, diğerini de masa başlayınca göstereceğim. Diğer masa yani. Şimdi biraz oyuna odaklanayım. Size tek tek anlatırım. Arkadaşlar, eliniz açmaya yakınsa kenardan almanın bir anlamı yok bence. Tabi o size kalmış bir şey. Güzel. Çok güzel. Okey, mavi 13'te. Mavi 13 bizde. Tamam. 5, 6, 13'ü 5, 6, 7 yapsam bir taşa bitik olur. Aynen. Açın siz, açın. Mutlaka el bende olacak. En kötü ikinciyiz çünkü bu taktik videosuyla. Tüh. Biz neden taş çektik ya? Elimiz bitikti. Of, görmedim. Neyse, sorun değil. Umarım kimse biter yapmaz. O onlu siyahı alsaydım elim bitikti. Almadım, görmedim daha doğrusu. Onlu siyahı attığını görmedim. Neyse, sorun değil. Bir işleye elimiz biter. Umarım bitmezler.
Sorun değil benim için. Oyna. Haydi. Hı, iyi. Her türlü biz aldık. Hem de hepsini biz aldık. Bir bir kalmışlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Tecrübeliler masasını gösterdim. Sıra Yıldız Kulübü'nde. Evet. Hamit masa açmış gördüğünüz gibi. Son çipini basmış. Burada acımayacaksınız, öyle diyeyim. Son çipini basanların karşısına oturmak Yıldız Kulübü'nde. Başka masalarda aramayın. Sonra demeyin kazanamadım falan filan. Bunu Yıldız Kulübü'nde şey yapın. Oturun karşısına. Çünkü benim normalde 100 bin 200 binken son çipimi bastığımda karşımdaki hep kazanıyordu. Buna defalarca şahit oldum. Belki sizin başınıza da gelmiş. Sıra bu taktiği göstermekte arkadaşlar. Elimiz güzel, 66. Taşlarımız büyük. Büyük de çektik. 102. Açalım mı? Yok. Gerek yok. Hemen aç yap. Nefret ederim. Evet oyna. İlk elden 13'lü attığın için açacağım. Sırf sen yüzünden bak. Naz kenardan alıp denedi. Dua et büyük çekmeyeyim. Büyük taş. Hı, tamam. Normalde açmayacaktım arkadaşlar. Sırf büyük attığı için açacağım. Açmazdım. Çünkü yazık derdim son çipi. Büyük attığın için açıyorum. Niye açtı diye açtım. Gerçekten de diyorum. Ben bu eli açmazdım. Onun açmasını beklerdim. Sonra ben açardım. İnşallah çift açar. Yoksa geçmiş olsun ona. Son çipi çünkü. Normalde acınırsanız acınır hale gelirsiniz, doğrudur ama bu taktik videosu bir nevi acımaz olanlar Yıldız Kulübü'nde karşılarına geçsin. Öyle diyeyim. Güzel, 8 çektik. Beşliği atacağım. Normalde büyük atardım da neyse. Neyse. Ben senin seviyene düşmek istemiyorum.
18 milyon. Bunu alırsak 19 milyon oluyor. Aynen. Güzel. İşte. Arkadaşlar tecrübelilerde sol tarafına oturuyorsunuz. Masa açan kişinin sol tarafına, Yıldız Kulübü'nde son çipini basan kişinin karşısına oturmak. Bilginiz olsun. Taktiğimiz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu saatten sonra 11'liği almaz. Son taş bizde, güzel. Biter olmasa da el bizde, 19 milyona ulaştık bu sayede. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bol yorum bekliyorum sizden. Daha önce taktik videosu paylaşan kişi olmadığı için sizden ricam like atın, beğenin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırmadan önce yaklaşık bir yıldır içerik üretiyorum Okey'de. En yüksek aboneye sahibim Okey'de, YouTube'de yani. Kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Küçük yaşlarda oyunlarda takma ad kullandığım için çoğunuz merak ediyor neden kendi ismimi kullanmıyorum. Eski bir oyun vardı. Orada adım Acımasız Çalı Kuşu olduğu için burada da kullandım takma adımı. Oyunda kabul etmiyordu arkadaşlar Acımasız Çalı Kuşu. Ben de orada şanslı oyuncu kullandım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.